Merhaba arkadaşlar, şimdi cadı teyzeden elma kapmaya geldik. Alalım. Merhaba arkadaşlar, benim adım Cadı teyze. Adım Cadı teyze. Elmadan yesin. Ha, bayılacak sonra. Ha, alalım böyle. Aldım. Çok güzel elmalar. Aa. Ha, ha, ha. Elmadan yemiş mi? Bayılmış. Merhaba arkadaşlar, bayılmış. Uzaklaşın, bayılmış. Kaç kaç kaç. on dakika sonra. Ben de neredeyim? Yoksa elma yedim. Cadı teyzeden. Arkadaşlar Cadı teyze orada. Hayır, olamaz. Hayır, hayır arkadaşlar, kayboldu. Cadı teyze. Hayır. Bana da bir şeyler oluyor, kendini çekiyor. A- arkadaşlar gidiyorum galiba. Merhaba. Merhaba Hamit Oyunda. Hamit. Hamit oyundasın ama sana Hamit diyeceğim. Hamit. Nasıl olmuş her şey? Benim adım Cadı teyze. Ha, ah, benim acıyor, yaşlanmışsın da. Benim mekanıma hoş geldin. Salak Hamit. Mekanın mı? O... Ben buraya nasıl geldim? Sus, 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 Hamit. Hayır, senle sonra görüşeceğiz. Of, buradan nereden, nereden çıkış var? Orada portal var. Gideyim bari. Oh, dünya var mı? Oh, dünya var mı? Eve de geldim. Ben görünmezim. Beni göremezsin. Beni göremezsin Hamit. Çünkü ben bir görünmezim. Seni görüyorum evimden. Nereye gidiyor ya? on dakika yirmi iki dakika sonra. on otuz dakika olundu. Oh, gidiyorum sonunda cadı teyzeden de kurtuldum. Cadı teyze hemen beni burada indirin. Neyse indirmeyin, indirmeyin, kalayım.
Ne oldu sana, ne oldu? Korktun mu, ne oldu? Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Cadı teyze gitti. Cadı teyze gitti. Bari. Ne? Bir şey bir şey beni burada indirin. Cadı teyze de gitti sonunda. Gideyim bari. Oturayım. Piknik yapalım burada, oturalım. Benim sihirli güçlerimle oynuyor. Şimdi bunu yok edeceğim. Şimdi edeyim. Pokus pokus bu kaybol.